Merhabalar, Umut TV Dijital Platform canlı yayında sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün konuğumuz nöroloji uzmanımız Orhan Bey. Tabii nörolojinin çok geniş bir ilgi sahası var ve Orhan Bey'in çok yoğun bir mesaisi var. O yüzden arada bir onu çaldık hastalarından bir 15-20 dakika bu program için. En sık hani ne konuşabiliriz? Baş ağrısı diye ilk aklımıza geldi. Çünkü gerçekten hepimizin mutlaka hayatımız boyunca zaman zaman kimilerinin çok daha sık bir şekilde yaşadığı bir sıkıntı bu.
Evet.
Bazen gerçekten çok sevimsiz hale geliyor saatlerce, geceler boyunca. O yüzden baş ağrısı konuşmak istedik. Orhan Hocam o yüzden sorayım önce. Baş ağrısı niye olur hocam?
Baş ağrısı birçok sebepten dolayı olur. Baş ağrısının önemi şudur ki bizim nöroloji polikliniğine başvuran hastalarda günlük yaşam kalitesini bozan en büyük antite baş ağrısı ne yazık ki.
Evet.
Birçok hastalıkla beraber olabildiği gibi kendisi de primer bir baş ağrısı hastalığı olarak da bir mevcuttur. Primer baş ağrısı hastalıkları içerisinde halk arasında sıklıkla bilinen migren, gerilim tipi baş ağrısı gibi baş ağrıları var.
Evet.
Sekonder baş ağrısı dediğimiz baş ağrıları ki insanların daha çok bize korkarak geldikleri kısım ise bu baş ağrılarının altında olası olabilecek nedenlerdir.
Evet.
Nedir? İşte enfeksiyon olabilir, beyin tümörleri olabilir, işte beyinde damarla ilgili damar tıkanıklıkları olabilir, kanamalar olabilir, vasküler başka işte anevrizma dediğimiz baloncuk veya ona benzer şeyler olabilir.
Evet.
İnsanlar tabii ki tüm baş ağrılarında bu endişelerle nöroloji uzmanına başvuruyorlar ama aslında endişelere başvurma sebepleri sadece bu endişelerini gidermek değil, aynı zamanda mevcut günlük yaşam kalitelerini bozan baş ağrılarından kurtulmak.
Tabii. Hı hı.
Ağrıların büyük bir kısmı migren ve gerilim tipi baş ağrısı çıkıyor. Tabii biz buna şükrediyoruz kötü bir şey çıkmadığı için.
Tabii ki.
Ve bunlar tedavi edilebilir baş ağrıları. Eğer iyi düzenli kontrollerine gelirlerse migren de, gerilim tipi baş ağrısı da tedavisi %95, %96 oranında yapılabilen hastalıklar.
Hı hı.
Tabii ki biz hastalarımıza bu hastalıklarla ilgili baş ağrısıyla başvurduğunda bir şey çıkmasını kesinlikle istemiyoruz ama bir şey çıkıp çıkmamasını anlamak için belli bakmamız gereken parametreler var, tetkikler var, görüntüleme yöntemleri var.
Tetkikler yapıyoruz. Tabii.
Onlara bakarak önce tanıyı koyuyoruz, sonra da tedavilerini planlıyoruz.
Hı hı. Mesela baş ağrısı ne zaman biraz böyle huzursuz edebilir bizi?
Evet.
Yani ne zaman hani sizin polikliniğinize mutlaka gelelim?
Evet.
Yani neler yanda başka semptomlar neler olabilir?
İşte baş ağrısı ile beraber eğer bir nörolojik muayene bulgusu varsa çok önemlidir bu. Yani bu nörolojik muayene bulgusu nedir?
Hı hı.
İşte vücudun bir tarafında kuvvet kaybı, bir tarafında his kaybı veya görme bozukluğu, konuşma bozukluğu. Onun haricinde baş ağrısı ile beraber denge bozukluğu, sersemlik hissi bizim için alert edici semptomlardır.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda kişi eğer baş ağrısı daha önce buna benzer bir ağrı yaşamadığını, bunu ilk kez yaşadığını ve çok şiddetli olduğunu söylüyorsa çok önemlidir bizim için.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Mutlaka ivedilikle gelmesi gerekir. Eğer ağrı gece uykudan uyandırıyorsa, yani kişi ağrısız yattı ve saat gece 3'te 4'te birden çok şiddetli baş ağrısıyla uyanıyorsa çok önemlidir.
Baş ağrısıyla kalktı.
Yine cinsel ilişki sırasında baş ağrısının olması bize anevrizmalar açısından çok ciddi bir ipucu verir.
Çünkü tansiyon değişiklikleri değil mi?
Ondan dolayı evet, tansiyon değişikliği ve hormonal değişiklikle beraber işte anevrizmalarda genişleme olması ve baş ağrısı yapabiliyor.
Hı hı. Hormonal değişiklikler.
Ondan dolayı bu tür ağrılarda mutlaka altında bir anevrizma, yani baloncuk durumu var mı yok mu bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve eğer ağrı bir kafa travmasından sonra olduysa da çok önemlidir. Yani kişi eğer dediyse son bir hafta içerisinde başıma dal düştü, biri bana çarptı, vurdu, etti, sonrasında baş ağrım başladı dediyse mutlaka ivedilikle bir nöroloji uzmanının görmesi gerekmekte.
Kesinlikle. Evet. Hı hı. Çünkü özellikle o travmaların, hani o kafa travmasının erken dönemde bazen bulgu olmayıp değil mi?
Evet, hiçbir bulgu olmayıp 24 saat sonra, 48 saat sonra denge bozukluğu.
Mesela 10 gün sonra, 20 gün sonra, 3-5 gün sonra, evet.
Özellikle yaşlılarda mesela düşmelerini çok önemsemiyoruz.
Hı hı. Daha kolay oluyor.
Babam başını çarptı diyor, 4 gün sonra dengesizliği başladı diyor. Baktığımızda 4 gün boyunca sızan bir kanama görüyoruz. Aslında ilk başlangıçta başlamış ama 4 günde sızıp sızıp belli bir miktar, belli bir büyüklüğe geldikten sonra beyin dokusu kapalı bir kutu olduğu için doğal olarak kanadığı yer beyin dokusuna bastığı zaman bulgu vermeye başlamış oluyor.
Hı hı. Sıkıntı vermeye başlamış. Hı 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 hı. Hı hı. Baş ağrısında tedavide tabii neden olduğuna bağlı olarak muhakkak tedavi çok değişiyor ama özellikle mesela migren çok kısa girmek istiyorum. Çünkü migren yaşayanlar, hani bizi izleyip de migren yaşayanlar bir gerçekten çok sevimsiz oluyor.
Evet.
İşte geceleri bütün konfor bozuluyor, hayat kalitesi bozuluyor.
Evet.
Migren için hani klasik tedaviler, işte o ağrı kesici veya vesaire tedavilerin dışında bir şeyler yapabiliyor muyuz?
Evet, migren için en fazla, en sık gördüğümüz primer baş ağrısı olduğu için artık tedavi alternatiflerimiz oldukça gelişti. Yani medikal tedaviler hastaların yaklaşık %80-85'inde başarılı oluyor aslında.
Hı hı.
Ancak hastaların %15'inde bu medikal tedavilere yanıt alamıyoruz. Yani hastaya ne verirsek verelim, verdiğimiz ilaçlar 6 ay iyi geliyor, 6 ay sonra tekrar hocam ağrım tekrar başladı diyor.
Evet. Başlıyor.
Tekrar veriyoruz, doz artırıyoruz, yine olmuyor. Bu tür hastalarda farklı girişimsel tedavi yöntemleri var. Dirençli migren hastaları için geçerli bunlar.
Hı hı.
Önce medikal tedavileri kombine yapıp onları deniyoruz. Eğer ona da cevap vermezse işte botoks en etkili yöntem şu anda tüm yayınlarda.
Hı hı.
Botoks migren tedavisinde, profilakside kullandığımız ana unsurlardan biri. Her 3 ila 4 ayda, bazı hastalarda 6 ayda bir yapılan başın çepeçevre 31 tane noktasına enjeksiyon, botoks enjeksiyonu yaparak o baş üzerindeki ağrıyla beraber, sonuçta ağrının oluşabilmesi için kafa derisinin içerisindeki kasların kasılabilmesi lazım.
Hı hı. Doğru.
Kafa derisinde işe, yani bu anlamda aktif görevi olmayan bazı kasların kasılma fonksiyonlarını botoks ile inhibe ederek ağrının oluşmasını engelliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani kişi diyor ki hocam sanki ağrımak istiyor ama ağrıyamıyor diyor. Yani hani ama günlük yaşam kalitesi hiçbir şekilde bozulmuyor.
Yani çok güzel bir. Yani tabii.
Evet, fonksiyonel bir kayıp olmuyor.
Fonksiyonel bir kayıp da olmuyor.
İşine gidebiliyor, gücüne gidebiliyor.
Hı hı.
Ondan dolayı botoks çok etkili. Yine blokaj yapabiliyoruz, GON blokajı yapabiliyoruz. Eğer baş ağrısıyla beraber, migrenle beraber gerilim tip baş ağrısı olanlar da çok başarılı. Yani strese bağlı migren olanlar da çok başarılı.
Hı hı.
Migrenle ilgili yeni tedavi yöntemleri içerisinde migren aşıları var. Migren aşıları ile ilgili çok kısa bahsetmek gerekirse migren aşıları Yeni çıktı tedavi olarak ama şimdi tedavi başarısı ile ilgili de şu anda çok ciddi yayınlarımız yok.
Evet.
Başarılı olduğuna dair yayınlar var ancak tedavi maliyeti ülkemiz şartlarında olabilecek düzeyde değil.
Hı hı. Yüksek.
Yani her dozu yaklaşık 2000 dolar civarında ve karşılanabilecek bir şey değil ne yazık ki.
Çok kolay değil. Hı hı.
Standart botoks ücreti evet çok pahalı bir ücreti yok.
Uygulaması çok pahalı bir değil.
Yani onun 3 aylık tedavi maliyeti 2000 lira civarında.
Hı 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 hı.
Onun haricinde migren ameliyatı diye bir şeyimiz var ama migren ameliyatları bizim nöroloji uzmanları olarak çok tasvip ettiğimiz şeyler değil.
Hı hı.
Yani tüm çalışmalarda yapılan ameliyatların medikal tedavilere bir üstünlüğünün olmadığı çıktı. Doğal olarak eğer bir girişim medikal tedaviden daha başarılı değilse siz bir cerrah olarak da aynı şeye herhalde kanaat getirirsiniz.
Değilse evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
O girişimin yapılmaması daha gereklidir.
Çok mantıklı değil. Hı hı.
Doğal olarak hem bunları hem diğerlerini kullanırız.
Mesela botoks uygulamasını şu yüzden şey izleyecek olanlar, izleyenler, bu konuda sıkıntı çekenler için söylüyorum. Hani botoks uygulamasını yanlış bilmiyorsam hani poliklinik şartlarında yapıyorsunuz.
Tabii poliklinikte yapıyoruz.
Yani bunun için bir özel ameliyathane şartları, işte yatış, hastanede kalmak gibi şeyler gerekmiyor.
Yok yok. Yok yok. Yok yok. Gerekmiyor. 10 dakikalık bir işlem.
Günübirlik bir tedavi.
Evet. Hı.
Yani bizi çünkü Türkiye'nin birçok yerinden, hatta Avrupa'dan izleyenler oluyor, olacak da.
Hı.
Bunlar için hani çok vakit ayırmadan sadece buraya ulaşmak, size ulaşmak yeterli.
Evet.
Hani özellikle yılda muhtemelen 2 ya da 3 seans değil mi? Hani kabaca tek seans, 2 seans.
Evet. Yani bazı hastalarım yılda sadece tek seans yaptırıyor. Hocam mesela emin olun 20 yıldır baş ağrısı çekiyordum.
Hı hı. Evet.
Botokstan sonra bir yıldır hiç ağrım olmadı diyen hastalarım var.
Hı hı. Çünkü bu hayat kalitesini çok kaliteyi artıracak bir şey.
Tamamen ona zaten kendi hissediyor. Hocam ağrılarım başladı diyor.
Aynen.
6 ay sonra geliyor. O ne zaman ağrısı başladığını hissederse botoks yaptığımızdan itibaren kişiden kişiye değişmekle beraber en az 3 ay etki ediyor.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
3 ay kesin etki ediyor.
Kesinlikle.
3 aydan sonraki kısımda hasta bazında değişiyor.
Hı hı.
Dediğim gibi poliklinik şartlarında yapılabilmesi, çok hızlı olması ve yani %95-96 oranında başarı var.
Hı hı. Riski yok. Çok ciddi bir başarı.
Tedavi başarısı çok ciddi bir başarı. Yani hani botoks olup da kişinin ben ağrı duyuyorum deme ihtimali yok.
Hı hı.
Çünkü botoks ağrının oluş mekanizması ile ilgili ilaç değil.
Mekanizmaya. Hı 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 hı.
Yani ağrının olabilme ihtimali yok. Çünkü ağrının oluşabilmesi için kafa derisindeki kasların kasılması gerekiyor.
Çok
Yani kişi de o zonklama hissini öyle hissediyor zaten.
bu olmayınca da zaten ağrı yok. Kesinlikle. Yani hani bu konuda sıkıntı çekenler varsa çok yani oldukça hani ehil ellerde tabii ki kolay bir uygulama.
Evet. Mesela direkt botoks yaptırmak için gelen hastalarımız var.
Hı hı.
Yurt dışından gelenler var, işte yakında olduğu için Gürcistan'dan gelen var.
Evet. Hı hı.
Ben botoks yaptırmak istiyorum diyor ama biz eğer kişi daha önce hiç medikal tedavi almadıysa botoks uygulamıyoruz.
Tabii yani o endikasyon kesinlikle.
Sonuçta bir girişimsel tedavidir. Ne olursa olsun. Yani endikasyonu ilk önce medikal tedaviye yanıt olmaması gerekmektedir. Yani sonuç olarak etik değerler de bunu gerektirir.
Hı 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 hı. Kesinlikle.
Tıbbi değerler de bunu gerektirir. Önce medikal tedavisini bir hastanın kontrol ediyoruz. Gerçekten tüm tedavileri almış, gerçekten tetkikleri yapılmış mı? Migreninin altında bir şey var mı?
E tabii.
MR'ında bir şey var mı?
Başka bir şey var mı?
Tanıyı koyup tedavisini gözden geçirdikten sonra eğer gerçekten dirençli migren hastası ve medikal tedaviye yanıt almadıysa botoks uyguluyoruz.
Çünkü hani baş ağrısının basit nedenlerle olduğunu, yani işte migren, basit demeyeyim de hani en azından altta patolojik bir şey olmadığını bilmeden de bazı şeyleri yapmak çok doğru değil.
Hı hı. Evet, patoloji olmayan.
Çünkü altta yatan farklı bir şey varsa Bunlar çok daha değişik tedaviler gerekir.
Kesinlikle. Kesinlikle tanıyı geciktirmek olur. Tanıyı geciktirmek olduğu zaman da ne yazık ki bizim hastalıklarımıza tanı gecikince iş kötü olabiliyor.
Aynen. Hı hı. Daha bir kötüye gidebiliyor.
Dikkat etmemiz gerekiyor o konuda.
Hı hı hı.
Yani basit bir baş ağrısı deyip dikkatsiz davranmamak lazım.
Tabii.
En azından nelere dikkat etmemiz gerektiğini herhalde bu yayından sonra da az buçuk <laughs> yapabilirler.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de şunu soracağım çok kısa. Mesela baş ağrısına bu işte kafein, işte çay, biz kahve seviyoruz, kahve içiyoruz şu an.
Evet.
Hani çay da çok tüketilen bir ülkemizde sıvı.
Hı-hı.
Çay, kahve vesaire. Hani içecekler konusunda da baş ağrısının bir rolü var mı? Çok kısa vaktimiz.
Yani içecekler aşırı kahve tüketimi, yani günlük 2 bardaktan fazla kahve tüketimi baş ağrısını tetikledi.
Hı hı.
2 bardak ve altındakinde baş ağrısına iyi geldi ifade ediliyor yayınlarda.
Hı hı. Hı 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 hı.
Çayla ilgili çok belirgin bir yayın yok. Çay daha çok ülkemize spesifik bir şey.
Tabii.
Ondan dolayı çok üzerinde yayın yok ama yani aşırı çay içmek tabii ki insanı rahatsız eder.
Bir yayın çok yok.
Çünkü uyku kalitesini bozar aşırı çay içmek.
Hı hı.
Uyku kalitesi bozuk olan kişinin de baş ağrısı olur.
Olur.
Dolaylı yollardan baş ağrısını yaptığını biliyoruz zaten.
Söyleyebiliriz.
Kahveyi geç içmenin baş ağrısını yine uykuyu bozarak, uyku hijyenini bozarak yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Yani kişi sabah ve öğlen veya en geç ikindide birer bardak kahve içmesinin belki bir zararı yok.
Zararı yok.
Ancak hani akşam yemeğinden sonra kahve içerse uyku hijyeni bozulduğu için baş ağrısını ister istemez tetikliyor.
Geç saatler tetikleyebilir. Hı hı. Sıvı tüketimi konusunda ne dersin?
Sıvı tüketimi çok önemli.
Baş ağrısı için.
Özellikle birçok hastamız mesela gün içerisinde kendi işine gücüne vererek sıvı tüketmeyi unutuyor.
Hı hı.
Ve sıvı tüketmeyi unutmak gerçekten intrakraniyal basıncı, yani beyin basıncını değiştirerek ciddi baş ağrıları yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bazen migrene benzeyen, gerilim tipi baş ağrısına benzeyen hastalarda sadece yatırıp 2 gün sıvı verdiğimizde hiçbir şey kalmıyor.
Değil mi? Hı hı.
Yani hani gerçekten vücut istediği sıvıyı almalı.
Kesinlikle.
Çünkü vücudun bir döngüsü var. Bu döngü içerisinde bütün sistemlerin çalışabilmesi için de bu sistemlerin sıvıya ihtiyacı var.
Birçok sistem için. Yani.
Nasıl bir çiçeğin suya ihtiyacı varsa vücudun da suya ihtiyacı var.
Aynen.
O suyu da yani alabileceği tek yer sizin kendi ağzınız, başka alabileceğiniz bir yer yok.
Yani ağzı basit yolla.
Ama kişi unutabiliyor. Unutmaması lazım ama mutlaka yemeklerde işte sıvı içmeli.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bununla ilgili siz benden daha vakıfsınız neresinde içmesiyle ilgili.
Evet. Estağfurullah. Hı hı.
Ama günlük 1,5 litre minimum su içmesini özellikle kış aylarında, yaz aylarında da bunun 2-2,5 litre, 3 litreye kadar duruma göre değişebileceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Daha da fazla. Hı hı.
Kesinlikle çok önemli.
Bu da çok önemli. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Keyifli bir sohbet oldu.
Ne demek? Ne demek? Çok
Bugün Orhan Bey'le özellikle çok gerçekten sıkıntı verici olabilen baş ağrısını konuştuk. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Başka programlarda kendisini burada konuk etmekten mutluluk duyacağız. Sizin için buradayız. Bizi izlemeye devam edin.